Rast'ta biraz yavaşlama var. Hicaz makamı da çok yatırtma ninni makamı gibi, hani uyusun da büyüsün ninni dediğimiz makam da zaten Hicaz makamı. Yavaş. Mesela onun makamı yeri gelmiş ki şöyle biraz kafamız dağılsın. Onunla ilgili Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu Osmanlı makamda üstad hepsi. Bakın yatsı oluyor, namazınızı güzelce kılın, orada burada gezip dolaşmayın, gidin yatın der gibi.